Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 2022 Temmuz ayında yükselen kovalar neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Ayrıca özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Evet, bu kanalımızda tüm gökyüzü hareketlerinin etkilerini anlattığımız videolar çekiyoruz ve yükselen burçlarımızı anlatıyoruz. Güneş burcum kova, ben kova burcuyum, ben balık burcuyum, ben koç burcuyum diyen arkadaşlar, burcunuzla ilgili önemli kehanetleri dinlemek adına da Çınar'ın Yeri kanalımızdan tarot yorumlarımızı takip edebilirsiniz. Ve 2 Temmuz'da sevgili yükselen kovalar Mars-Plüto karesini 3-12 aksında alacaksınız. Bayağı bir sıkıntılı olacak gibi görünüyor. Neden? Çünkü burada şöyle bir etki görünüyor. Kardeşler evi, yakın arkadaşlar evi, düşünce, sosyal medya, ondan sonra trafik, araç alım satımı, bunlarla ilgili bir ev, 3. ev ve temel eğitimler. 12. ev ise bilinçaltının evi, gizli olan yerler, gizli düşmanlar, hastalıklar, kronik rahatsızlıklar, sınırlandığımız, kapandığımız alanları, inzivaya çekildiğimiz alanları gösterir. Şimdi Mars-Plüto karesi de bize diyor ki bu açı bir kere öfke açısıdır. Öfkenin nereye patlayacağını bilemezsin. Bu bir hırs açısıdır. Güdüsel davranma ve baskılama, baskılanma açısıdır. Burada dürtüsel olarak bir agresyon vardır. Zorbalık vardır. Etik kurallara uymamak vardır. Yani bayağı bir zorlu açıdır. Ve bu açının etkisi 2 hafta öncesinden kendini gösterir. Yani 16, 17, 18 Haziran'dan başlayan bir etkidir. Peki bu etkiyi nasıl alacağız? 1. Kardeşleriniz, çok yakın arkadaşlarınızın arkadan işler çevirdiği ortaya çıkabilir. Gizli düşman olarak neler yaptıklarını öğrenebilirsiniz. Kardeş ya da arkadaşlarınızın, yakın arkadaşlarınızın, bakın, rahatsızlıkları, özellikle baş bölgesi, kafa bölgesiyle ilgili rahatsızlıkları ortaya çıkabilir. Aynı zamanda onlarla kendi huzurunuza ulaşmak adına çok büyük çatışmalar yaşayabilirsiniz. Ve dediğim gibi bir araba kazasına çok dikkat etmeniz gerekiyor. Trafikle ilgili bir yerlere sürekli gidip böyle o agresif enerjinizden kurtulmak adına kendinizi böyle uzaklara, tatile atma ihtiyacınız olabilir ama o huzursuzluklar yine kendini gösterecektir. Sosyal medyadaki paylaşımlarınız başınıza çok ciddi dertler açabilir. Lütfen bunlara bu süreçte çok dikkat edin arkadaşlar.
Ve 6 Temmuz'da Mars Boğa burcuna geçiyor. 4. evinizde olacak bu. Şimdi Mars'la Boğa birbirini sevmiyor. Bu yüzden Mars daha bencil, daha narsist, daha kendine dönük, agresif enerjisini patlatamayan, o yüzden öfkeyi içinde biriktiren bir duruma geliyor. Şimdi 4. ev geçmiş çocukluk travmaları, anne baba ilişkileri, ev, emlak, arsa, alım satım durumlarını ortaya koyacaktır. Şimdi bu ne oluyor? Bir kere çocukluk travmaları, onları iyileştirmek yerine bu travmalarla yüzleşmek durumunda, canını yakmak durumunda kalabilirsin. Ya da aileden getirdiğin inatçı tutumu sergileyebilirsin. Aile içinde hiç beklenmedik, hiç umulmadık geçmişle ilgili yüzleşmeler ortaya çıkabilir. Ev, emlak, arsa konularında zarar edebilirsin. Yanlış yatırımlar yapabilirsin. Bunlara çok dikkat etmen gerekiyor. Ve aynı zamanda fazla inatçı ve saldırgan tutumlarınla ailenle aranı bu süreçte çok ciddi bozabilirsin. Lütfen buna birazcık dikkat etmeni tavsiye ediyorum. Ve 6 Temmuz'da Merkür Yengeç Burcu'na geçecek. 6. evinizde olacak. 16 Temmuz'da Merkür Güneş kavuşumu yine 6. evinizde. 19 Temmuz'da da Venüs Yengeç Burcu'na geçecek, yine 6. evinizde. Şimdi bu 6. ev konuları meslek, beraber çalıştığınız aynı statüdeki insanlar ya da sizin altınızda çalışan insanlar, sağlığınız, evcil hayvanlarınız ve bu hayatta hizmet ettiğiniz, çok emek harcadığınız alanları gösteriyor. Şimdi Merkür burada daha böyle yuva, şefkat, düşünceleri aileye dönük ya da ait olma duygusunu oluşturmakta yardımcı olacak. Demek ki bulunduğun çevrede, çalıştığın alanda insanlarla daha duygusal bağlar kuracaksın. Altında çalışan insanlarla, özellikle haritanda bunu destekliyorsa bir aile ortamı gibi yeni oluşumlar gerçekleştireceksin. İş arıyorsan, özellikle 19 Temmuz iş bulma konusunda çok büyük fırsat getiriyor sana ve bulduğun işin gerçekten kendini yuva gibi hissedebildiğin, kendine ait hissedebildiğin, beslenebildiğin bir alan olacak diyor. Yalnız burada sağlık anlamına baktığımızda kalp, damar yolları, safra kesesi ve sinir iltihapları, bu tarz ve boğaz, bu tarz konulardaki sağlık problemlerine de çok dikkat etmen gerektiği konusunda gökyüzü bizi uyarıyor. Böyle bir tetik alırsa bu tarz rahatsızlıklar da gündeme gelebilir arkadaşlar, bilginiz olsun. Ve 26 Temmuz'da geleceğinize hazır olun diyoruz. Neden bunu diyoruz? Çünkü Uranüs'te kat kavuşumu var, Kuzey Ay düğümü. Şimdi Uranüs çok edici, yenilikçi, objektif bakabilen, aykırı bir gezegendir. Gelir bir anda yapacağını yapar gider. Kuzey Ay düğümü de bilmediğin, tavrını, davranışını bilmediğin ama gitmen gereken, öğrenmen gereken yeni hedefler demektir. İki gelecek gezegeni dördüncü evinde kavuşacak.
Şimdi bir, geçmiş travma, ergenlik, çocukluk travmalarınla ilgili yeni gelişmeler olacak. Onlardan kurtulman, onları şifalandırman, onlardan arınman için çok güzel etkiler getirebilir haritanda önemli etkileri varsa, yani tetikleyici bir nokta varsa. Ya da anne babayla ilgili bazı gerçekler ortaya çıkabilir. Onlarla ilgili ilişkilerinde bir değişim rüzgarı getirebilir. Bugüne kadar uyguladığın yöntemlerin çok dışında yepyeni yöntemlerle o insanlarla bağlarını değiştirebilirsin. Evde ailenle yaşıyorsan bir anda, bakın söylüyorum 26 Temmuz. Eğer ki bu hareket desteklenirse haritanızda bir anda evden taşınabilirsin. Bir anda ev alabilirsin, bir anda evini satabilirsin. O yüzden buradaki şok edici etki ya seni tamamıyla alt üst edecek yepyeni bir hayata götürür ya da kolektif noktada bulunduğun, yaşadığın çevreyle ilgili bazı gerçeklerin ortaya çıkmasına neden olur. O yüzden buradaki şeyden birazcık dikkatli olmak, gelecek olan etkiye karşı da direnmemek gerekiyor. Bunu çok net uyarayım arkadaşlar. Peki 28 Temmuz'da Jüpiter S pozisyonuna geçiyor. Yani bir retroya geçecek ve 3. ev. 3. ev düşünceleriniz, kardeşleriniz, yakın arkadaşlarınız, araç alım satımı, yeni eğitimler demektir. Demek ki spiritüel anlamda kendinizi iyileştirmek, arındırmak, güçlendirmek için yeni eğitimlere, eksik bıraktığınız bir şeyleri tamamlamaya başlayabilirsiniz. Kardeş ve yakın arkadaşlarınızla olan ilişkilerinizi büyütmek, ticari anlaşmalar yapmak için onlarla oturup bazı geçmişteki gündeme getireceğiniz durumları tekrar ön plana çıkartıp burada bazı sonuçlar oluşturabilirsiniz. Ama yeni anlaşmalar yapmak adına da çok da sağlıklı görmeyiz biz bu dönemi. Fakat benim gibi Jüpiter retro doğduysanız o zaman da en güzel fırsatlar bu süreçte gelecek, karşınıza çıkacak gibi de duruyor. Sizden bir ricam olacak. 10 Temmuz ve 27 Temmuz tarihlerine lütfen dikkat edin. Eğer elinize umulmadık bir para gelişi ya da umulmadık bir para çıkışı olursa lütfen yorum kısmına işte 10 Temmuz'da para gitti elimden, 10 Temmuz'da hiç ummadık para geldi elime, 27 Temmuz'da şöyle oldu gibi bilgi verirseniz ben de var olan teoriyi, yani Hale Özen'den öğrendiğim bir teoriyi geliştirmek adına önemli bir fırsat çıkmış olur. Ben de sizden bu konuda yardım almış olurum. Evet, Temmuz böyleydi. Ağustos'ta görüşürüz. Kendinize iyi bakın.